Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasına göre sureleri, ayet-i kerimeleri anlatmaya çalıştığımız derslerimizden 12.sini bugün yapmak istiyoruz. Cenab-ı Hak lisanımızı hatalardan korusun. İnşirah Suresi diye Kur'an-ı Kerim'de isimlendirilmiş 94. sure. Az önce söylediğim gibi iniş sırasına göre 12. suredir ve Duha suresinden sonra inmiştir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin ilk peygamberlik dönemlerinde vahyin kesildiği ve müşriklerin peygamberimize ve ashabına uygunsuz laflar söylediği, eziyet ettiği dönemlerde gelmiş Duha suresiyle birlikte, hatta bu iki sureyi bazı alimler tek bir sure gibi telakki etmişler, öyle uygun görmüşler. Manası çünkü çok yakındır. Nitekim o vahyin kesildiği dönemden sonra peş peşe gelen surelerdir. Geçen dersimizde Duha suresinde bu konulara biraz temas etmiştik. Onların tekrarına gerek duymuyorum. İnşirah, açılıp genişlemek, huzura kavuşmak demektir ve surenin ilk ayetinde geçen elem neşrah leke sadrak diye oradaki fiilden türemiş bir mastardır. Değerli kardeşlerim, sure gerçekten çok önemli. Bilhassa darda kalan, zorda kalan, gönlünde sıkıntısı olan, işleri ters giden ve arzusuna, emeline ulaşamayan, kavuşamayan insanların çok okuması tavsiye edilen bir suredir. Bu da önemli bir bilgi, size faydası olur diye aktarmak istedim. Bu surede Cenab-ı Allah'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e manevi lütufları verdiği nimetleri özetlenmekte.
Her güçlükle birlikte mutlaka bir kolaylığın olduğu bildirilmekte ve Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile Müslümanlara teselliler verilmektedir. Allah'a itaatin sürdürülmesi, devam ettirilmesi ile sure son bulmaktadır. Evet, nüzul sebebi hakkında az önce bahsettiğim gibi Peygamberimizin bu insanlar neden düzelmiyorlar, neden Allah'ın emirlerine uymuyorlar, Allah'ı inkar edip putlara tapıyorlar ve şirk koşuyorlar, niye bu kötülükleri yapıyorlar? Çünkü hakikaten çok kötü şeyler yapılıyor. Bilhassa fakirlere, yoksullara, kadınlara karşı, kız çocuklarına karşı çok kötü davranışlar gösteriliyor. Bir sosyal adalet, bir huzur, bir istikrar yok. Büyük bir hukuksuzluk içerisinde insanlar orada yaşıyorlar ve Peygamberimiz görev aldığı için, Allah tarafından peygamber olarak görevlendirildiği için vazifesi gereği bu insanların düzelmesini, iyileşmesini, birbirleriyle iyi davranışlar içerisinde, huzur içinde yaşamalarını arzu ettiği için içine büyük bir sıkıntı geliyor. Yani dertleniyor, fazlasıyla dertleniyor. Buradan böyle bir sonuç çıkartabiliriz. Mesela köleler, bilhassa fakirler, müşrikler tarafından, zengin insanlar tarafından çok zulme maruz kalıyor. Bu sureyle onlar da teselli ediliyor sabretmeleri, sabrın sonunda huzura, nimete, varlığa kavuşacakları ve rahatlayacakları, onun için kulluk vazifelerini sürdürmelerinin gerekliliği üzerinde duruluyor. Evet, bu girişten ve bu açıklamadan sonra ayet-i kerimeleri okuyarak izahını yapmaya çalışalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak. Ey Muhammed, peygamberimize hitaben bu. Senin göğsünü açmadık mı? Göğsünü genişletmedik mi? Yani peygamberimizin işte içinde büyük sıkıntılar var, üzüntüler var, kederler var. Bu kendi kederi olmaktan ziyade, kendi sıkıntıları olmaktan ziyade ashabının, ümmetinin sıkıntıları, iman etmeyen insanların sıkıntıları şeklinde anlaşılmalıdır. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ. Ve biz senin üzerinden bu sıkıntıları kaldırdık. Senin yükünü kaldırmak suretiyle ey Muhammed Biz sana gönlüne ferahlık verdik, içine huzur verdik. Ellezî engada zahrak, ki bunlar senin içinde büyük bir ağırlık, bir meşakkat meydana getiriyor. Ve rafa'nâ leke zikrak, ve senin adını yücelttik. Senin adını kendi adımızla bir bildik. Mevlid'de de böyle geçer. Bile yazdım adını ile adımı diyerekten Süleyman Çelebi'nin Mevlid'de ifade ettiği önemli bir bilgidir bu. Evet, kelime-i şehadette, kelime-i tevhidde Allah Peygamber Efendimizin ismini kendi ismiyle beraber zikrediyor. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın elçisidir, yani Resulüdür. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü. Ben şehadet ederim ki Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kuludur ve elçisidir, yani Resulüdür. Sonra ezan-ı Muhammedi okunurken değerli kardeşlerim, Allahu Ekber, Allahu Ekber'den sonra La ilahe, eşhedü en la ilahe illallah'tan sonra eşhedü enne Muhammeden Resulullah gelir. Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'ın ismiyle beraber ezan cümlelerinde zikredilmiştir. Bundan başka da gene bahsedebileceğimiz Allahu Teala'nın ona verdiği değeri anlatan çok önemli. Mesela hutbelerde biz hamdele, yani elhamdülillah dedikten sonra Peygamberimiz salavat getiririz. Buna da salvele deniriz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bunu vaazlarımızda, hutbelerimizde, tüm sohbetlerimizin girişinde biz söyleriz, yaparız. Sonra Kur'an-ı Kerim ayetlerinde Allah'a itaatin peygamberin itaatiyle denk olduğunu veya şöyle diyelim, peygamberimize itaatin Allah'a itaat sayıldığını ayet-i kerime beyan etmektedir. Kendisi yani Allahu Teala ve melekleri peygamberimize salat etmektedir. O halde ey müminler, siz de peygambere salat ve selam edin. Ayet-i kerimesi yine onun isminin Cenab-ı Hakk'ın ismiyle yakın tutulduğunu bize öğretmektedir. Ona biatın, yani peygamberimize biatın, bağlılığın ona söz vermenin Allah'a biat, Allah'a bağlılık ve Allah'a söz verme anlamına geldiği ayet-i kerimelerde gayet güzel bir şekilde ifade edilmiştir. Evet, şimdi tekrar ayetlere dönecek olursak ve rafa'na leke zikraki böylece anlatmaya çalıştık. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hiç kimsenin o kadar derinlemesine bilinmesi mümkün değilken kardeşlerim, en çok hayatı araştırılan, incelenen, üzerine naatlar yazılan, yani şiirler yazılan, araştırmalar yapılan, siyer kitapları dediğimiz kitaplar yazılan, İslam tarihi dediğimiz kitaplar yazılan, her anı, hayatının her anı çok iyi bilinen bir zatı muhteremdir. Allah onun şefaatine bizi nail eylesin. İşte onun adını böylece Cenab-ı Hak yükselttik diyor. Fe inne ma'al usri yusran diye bir ayet-i kerime var. Değerli kardeşlerim, şüphesiz ki her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Şimdi burada tabii iki defa bu ayetler peş peşe aynı ifadeyle fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra diye geçiyor. Her sıkıntının sonunda mutlaka kolaylık vardır. Hem de kolaylıklar sıkıntılardan daha büyüktür şeklinde anlamamızı istiyor bu ayet-i kerime. Müfessirlerimiz öyle diyor. Bir sıkıntı arkasından iki kolaylık. Bu ayetler indiği zaman, bu sure indiği zaman Resulullah Efendimiz şöyle ashabına dönüp hatta gülümseyerek onlara bir müjde vermek şeklinde şöyle buyuruyor. Bana diyor öyle ayetler indi ki, evet bu ayetler anlatıyor ki her sıkıntıdan sonra mutlaka kolaylık var. O halde iki kolaylık bir sıkıntıdan daima üstündür. Çünkü bu ayetler bize iki kolaylığı ve bir sıkıntıyı ifade ediyor şeklinde hocalarımız kitaplarda bize anlatmakta, öğretmektedirler. Evet değerli kardeşlerim, İnne ma'al usri yusra çok önemlidir. Herkes yaptığı işleri sürdürmelidir, hayırlı işleri sürdürmelidir, sabırlı olmalıdır. Çünkü çektiği sıkıntıların mutlaka biteceğine inanarak yaşayan, o sıkıntıları göğüsleyen insanlar, o zahmetleri çeken insanlar bilmelidir ki arkasından kolaylık gelecek, bu sıkıntılar gidecek ve arkasından başarı gelecek ve mutluluk gelecek, huzur gelecek.
Bu şekilde bir güven veriyor Allah Peygamberimize ve onun ümmeti olan bizlere Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Evet, bütün bu nimetler bu surede anlatıldıktan sonra şimdi فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ buyuruluyor. Buradaki fa o halde demektir. Bu şu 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 nimetleri sana verdik, ümmetine de verdik. Ey Muhammed, o halde sen daima فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, bir işi, hayırlı bir işi bitirdiğinde yeni bir işe başla, yeni bir işe yönel. Bu dünya işi olur, ahiret işi olur. Yani bu ibadetlerle ilgili, ilimle, irfanla ilgili olur veya dünya işleriyle, maişet teminiyle ilgili işlerle olur. Fark etmez, hepsi hayırlı işlerdir, meşru işlerdir. İşte bu hayırlı, bu meşru işlerin hangisini bitirirsen bitir, mutlaka bir başka yenisine başla. Buradan önemli bir sonuç çıkarabiliriz değerli kardeşlerim. Biz müminler aslında en ilerici insanlarız. Tamam mı? Tembellik bize yakışmaz. Bir işi bitirir bitirmez yeni bir işe başlamanın emri Mevlamızın bize büyük bir lütfudur. Çok çalışmamızı, boş durmamamızı, evet boş durulan insanlarla ilgili Cenab-ı Hakk'ın hoşlanmadığını buradan biz sonuç olarak çıkartıyoruz. Nitekim Resulullah Efendimiz o kısacık ömrünü miladi takvim itibariyle 61, hicri takvim itibariyle 63 sene kadar süren o kısacık ömrünü hiç boş durmamak suretiyle çok güzel değerlendirdi. Ve bize, ashabına ve ümmetine de çok güzel örnek oldu. Biz de buna dikkat edelim. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin güzel bir sözü var. Onu size nakletmek istiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, ben sizden birinin dünya veya ahirete yönelik bir işle uğraşmaz halde olduğunuzu görmek istemiyorum. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben sizi böyle görmek istemiyorum. Mutlaka hayırlı bir iş üzerinde olmanızı arzu ediyorum diyor. Halife olduğu zaman, evet, ve herkese çalışmayı, hatta çok çalışmayı tavsiye ediyor veya emrediyor. Evet, bize düşen de budur. Bütün insanlar aslında çalışıyorlar. Çalışan insanlar da kazanıyorlar. Nitekim Yüce Mevlamız Ali İmran Suresinin ayet-i kerimelerinde kadın olsun erkek olsun kim çalışırsa çalıştığını ona vereceğim, çalıştığının karşılığını ona göstereceğim buyurduğuna göre çalışmak esastır. İlim öğrenmek bir çalışmadır. Dünya işleri için, maişet temini için, aile hayatımız için uğraşmak veya resmi, gayri resmi bir vazifemiz varsa bunları en güzel şekilde yapmak çalışmadır. Bir de ibadet etmek çalışmadır. Değerli kardeşlerim, ahireti düşünüp hayır hasenat yapmak, hayırlı işleri başarmak için gayret etmek ve hakikaten yaptığı işleri de en güzel şekilde yapmak bize düşen vazifedir. Bu sure, bu mübarek sureden bu bilgileri edinmiş oluyoruz. Biz çalışmaya devam edelim. Tembel olmayalım, gayretli olalım. Çocuklarımızı da bu bilgilerle bilgilendirelim. Onlara da çalışmalarının karşılığının mutlaka verileceğini öğretmiş olalım. Allah'ın verdiği bu bilgileri bütün insanlara, ümmeti Muhammed'e duyurmamız lazım. Ümmeti Muhammed sadece iman etmiş insanlardan oluşmuyor. Ta Peygamberimiz zamanından kıyamete kadar gelecek olan tüm Müslüman, gayrimüslim bütün insanlar Hz. Muhammed Mustafa'nın ümmetidir. Dolayısıyla onların da bu bilgileri öğrenmesi onlara faydalı olacaktır diye düşünüyor. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize saygılar sunuyorum efendim.